Benliğimi kuşatan bir bensin benliğimde. Ruhuma can veren bir ruhsun anne. Gözlerimden akıttığım damla damla hasret, munzevi sükutumun bitmeyen sohbetisin anne. Derin bir iç çekişle karıştırdığım çayım ve karıştıkça erittiğim hasretinsin anne. Her yudumda defalarca adını andığım, andıkça da unutmadığım en sevgilisin anne. Güneşe rakip her uykuma doğduğunda, o gün en rakipsiz güneşim sensin anne. Gözlerimi uyuşturarak açtığımda gördüğüm en güzel kadın sensin anne. Her ayrılık anımda ellerini aşkla öptüğümde, bu elleri alnıma hicranla götürdüğümde, cennet kokan ayaklarını öpmek istediğim, dünyada tanıdığım en cennetlik insansın anne. Meryem gibi, Fatıma gibi, Hatice gibisin. Sen başlı başına bir Osmanlı gibisin. Hasretinden yandığım İstanbul gibisin. Ve onun gibi fethin zor, Fatih'in tektin anne. Anne, anne, ne çok seviyorum bu kelimeyi. Dilim öyle yatkın ve ruhum o kadar rahat ki hiçbir sözüm seni bu kadar anlatamıyor. Keşke yazsaydım yukarıdan aşağı hep anne, anne, anne. Bir okul müdürü formatından uzak böyle bir şey yapmak istedim. Bağışlayın. Ee, bu sene bir sürpriz yapmak istemiştim zaten bununla ilgili. on üç on dört yıllık bir şiir takdirlerinize sunulur. Anlatır mı anlatmaz mı bilmiyorum ama anne nokta diyelim biz buraya. Çok değerli idareci ve öğretmen arkadaşlarım, değerli misafirlerimiz, kıymetli annelerimiz, beyefendiler de var ama aramızda, kıymetli annelerimiz ve arada bulunan o annelerin binbir zahmetle dünyaya getirdiği geleceğimizin teminatı sevgili çocuklar. Ali İhsan Hayırlıoğlu Ortaokulu ana sınıfı ve ortaokul olarak birlikte hazırlamış olduğumuz Anneler Günü programına hepiniz hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Anne ile ilgili burada birazdan bir annemiz konuşacak. Hem çalışan bir annemiz hem de fedakar bir annemiz, öğretmenimiz, idarecimiz bir konuşma yapacak. Ben sadece birkaç hususu burada hatırlatmak istiyorum. Sanırım iki hafta önceydi. Biz burada Darül Acize'den bir misafir ağırladık. Beşinci sınıf velilerimizin çocukları bunu sanırım sizinle paylaşmışlardır. Onlara baktığım zaman dedim ki ya tamam biz burada bunları ağırlıyoruz ama ya Allah aşkına ne iş var bu insanların orada? Ya bu insanların çocukları, evlatları yok mu? Bu insanların doğurduğu, yetiştirdiği, bin bir zahmetle dünyaya getirdiği evlatları yok mu? Burada ne işleri var? Ve bakın yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede bir istatistik paylaşıp duruyoruz. Bu tartışılır. yüzde doksan dokuzu Müslüman mı değil mi? Bu tartışılır. Ama Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim İsra Suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayette diyor ki Rabbin kendisinden başkasına ibadet etmemenizi, anne babanıza iyi davranmanızı size kesin bir dille emretti. Onlardan birisi yahut her ikisi eğer sizlerin yanında yaşlanırlarsa onlara sakın öf bile demeyin ve onlara merhametle muamele edin. Ve onlar için şöyle dua edin. Ey Rabbimiz! Nasıl onlar küçükken bizi merhametle yetiştirdilerse sen de onlara merhametinle muamele eyle. Alnımızın ortasına mıh gibi çakılması gereken, beynimize bir çivi gibi girmesi gereken bu ayet herhalde birçok Müslümanın gözünden kaçıyor. Dünya çapında küresel anlamda baktığımızda da birçok insanın gözünden kaçıyor. Bu anlamda anneliğin Hazreti Peygamber'in ifadesiyle cennet annelerin ayakları altındandır düsturu da yeniden iyice bir özellikle son dönemde düşünülmesi gereken bir unsurdur. Bakın bununla ilgili Asr-ı Saadet dediğimiz Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönemde yaşanan bir hikaye vardır. Alkame adında bir sahabe sanırım vefat etmek üzere ki hepimiz vefat eden bir insanın başında mutlaka bulunmuşuzdur. Kelime-i şehadet getirmesi söylenir vesaire ama bir türlü bunu yapamıyor. Ve konu Hazreti Peygamber'e iletiliyor. İşte vefat ediyor ama bir türlü kelime-i şehadet getiremiyor. Hazreti Peygamber de Ammar bir Yasin ve Hazreti Ali Efendimiz'i yanına gönderiyor. Gidin bir de siz söyleyin, telkinde bulunun diye. Onlar gidiyorlar, görüşüyorlar, yapmadı bunu. Yani kelime-i şehadet getiremiyor. Hemen diyor, bunun annesi babası kim var hayatta? Annesi. Hemen onunla görüştürün beni. Ve Alkame'nin annesiyle görüşüyor Hazreti Peygamber. Senin çocuğunla ilgili düşüncelerin nedir diyor. Benim oğlum çok iyiydi. Geceleri namaz kılar, gündüzleri oruç tutardı. Allah için dinini çok güzel yaşardı.
Çişin gelir burada tuvalet yok, tamam mı?
Ama benim onunla biraz sıkıntım var ya Resulallah. Nasıl yani? Bana iyi davranmadı.
Burada tuvalet yok, bekle, tamam mı?
E hakkını helal etsen, etmem. E kadın bak, oğlun işte imansız gidecek vesaire, hakkını helal et, etmem ya Resulallah.
Burada var mı?
Hazreti Peygamber bir Tespitle diyor ki hadi şuradan diyor birkaç tane odun toplayın diyor. Biz Alkame'yi bari burada yakalım diyor. Nasıl yani, benim gözümün önünde oğlumu mu yakacaksınız diyor. Cehennem ateşi dünya ateşinden daha ağırdır, bilmez misin? Eğer oğluna bu şekilde muamele edersen, şayet hakkını helal etmezsen onun sonu bu olacak. Sen abdestini al, namazını kıl, orucunu tut, dini istediğin gibi yaşa ama anneye zulmet. Ondan sonra da ben cennete gideceğim. İşte bu yüzden cennet annelerin ayakları altındadır diyor Hazreti Peygamber. Ve hakkını helal ediyor. Ben oğlumun bu şekilde olmasına dayanamam deyip hakkını helal ediyor. O da kelime-i şehadeti getirip ahirete irtihal ediyor. Veysel Karani'nin hikayesini burada anlatmama gerek yok. Annesine verdiği sözden dolayı geri dönüşü, Hazreti Peygamber'i görme olayından vazgeçti vesaire. Oradan böyle günümüze doğru geldikçe, İslam'ın bu berrak, şeffaf, tertemiz hayatından bugüne doğru geldikçe, İslam'ı anlatan, anlatmaya çalışan bizler veya bir başkaları her kimse ne kadar kirliysek o kadar kirlettik demek ki diyorum. Çünkü bu yaşanan, son zamanlarda yaşanan özellikle ailevi e, anlamda anne baba babaya karşı yaşanan olaylara baktıkça, üçüncü sayfa haberlerine baktıkça ciddi anlamda içimiz acılıyor. Biz Darülacezelerin, yaşlı bakım evlerinin az olmasını, herkesin artık geçmişte olduğu gibi kendi anne ve babasına ne pahasına olursa olsun bakacak şekilde iyi niyetli, onların verdiği emeğe saygı duyan bir nesil yetişmesini arzu ediyoruz. Bu anlamda fedakarca gününü, gecesini, saatini hiçbir şekilde ayırt etmeksizin ille de evladım bir yerlere gelsin diye dilini dişine katarak emek veren tüm annelerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün annesine, e, annesi olmak üzere geçmişten bu zamana kadar tüm annelerimizi saygı, şükran ve minnetle anıyorum. Bu annelerin evlatları, sizlerin evlatları geleceğimizi imar edecek, geleceğimizin mimarı altın nesildir. Bunları nasıl özveriyle yetiştirirsek sanırım o başta okuduğum ayette de o hassasiyeti gösterecek gençler yetişecektir. Bu anlamda herkese, herkesin, hepinizin anneler gününü kutluyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yaklaşık üç yıldır birlikte çalıştığım, hem yazın hem de kışın, yazın okulda bulunduğumuz dönemlerde hem de bu süreçte üç yıl birlikte çalıştım. Anneliğine bizzat şahit oldum ama hiçbir karşılık beklemeksizin, gerek bizim nazımızı ve kahrımızı çeken, gerek zaman zaman sizlerin, gerek öğretmenlerimizin sitemini, kahrını, işini, işleyişini takip eden, karşılıksız ve bedelsiz bir şekilde sırf benim okulum, bu okulda benim oğlum okuyor diye canını dişine kadar çalışan Okul Aile Birliği Başkanımız Sayın Nurten Yıldız Hanım'ı buraya davet ediyorum.
Işıkları açabilir miyiz? Salonun ışıklarını. Bir oylama yaptık. Türkiye genelinde yapmış olduğumuz oylama sonucunda e, bunlar tabii noter huzurunda açıldı. Hani diyorlar ya, kim inanıyorsa artık bunlara. Şimdi bunların hepsi noter huzurunda açıldı. Noter huzurunda açılan oylama sonucunda yetmiş altı milyonun tamamının oyunu alaraktan Ali İhsan Hayırlıoğlu Ortaokulu'nda yılın annesi olaraktan biz Nurten Yıldız Hanım'ı seçtik. Bir dakika daha burada kalıp ayrılıyorum. Okulumuzda çalışan tüm fedakar idareci Aysel Hocam'dan başlayaraktan rehber öğretmenlerimize, hanımefendi öğretmenlerimize ve siz değerli velilerimize, fedakar çalışanlarımıza, kat çalışanlarımıza, her bir katta çalışan, giriş kattan yukarıya doğru, danışmadan yukarıya doğru çalışan tüm annelerimize, bu çalışmanın bir karşılığı olaraktan arzu ettiğiniz hayatın sizleri en bahtiyar ve en mutlu şekilde nihayet ermesi dileğiyle çok çok teşekkür ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bu programda emeği geçen Hatice Menteş hocama ve ekibinde kimler varsa her birine, öğrencilerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.